Evet. Şimdi e, bu e, özellikle de hakikaten birilerinin şu şeyi de e, ne derler e, artık saçma olmaya başladı. İşte her şeye de Türk diyorsunuz falan. Ya biz demiyoruz ya, Allah Allah. Böyleyse ne yapalım? Öyle değil mi diyelim yani? Ne yapalım? E, artı sen niye böyle çok gocunuyorsun bundan? E, böyle Türk mü değilsin? E, değilsen ne bileyim, değilsen değilsindir. E, ondan sonra e, biz gerçekleri bulup ortaya koymayalım mı yani? E, koyduğumuz şeylerle mutlu olmayalım mı yani? E, diye de devam ederiz. Bakın bu süreçle ilgili şöyle geriye doğru izleyin. Son haftalarda biliyordur arkadaşlar beni izleyenler. Çok bahsediyordum çünkü hatta şu cümleyi kullanmıştım. Putin ve Lavrov özellikle gaza bastılar. Ee, özellikle İslam e, ve Türkler konusunda. E, neredeyse her hafta ikisi de bir açıklama yapıyor, bir hareket geliştiriyor. E, Rus devleti bir karar alıyor. E, ondan sonra e, bunun insanların dikkatini çekmesi lazım. Bu çok önemli. Gerçekten çekmiyor mu dikkati? Yani her hafta işte Lavrov kalkıyor bir belgesele demeç veriyor. Diyor ki Rusya'da İslam çok hızla yükseliyor. Aynı hafta birkaç gün sonra Putin diyor ki işte bu Kur'an yakan veya İslam'a karşı suç işleyenleri Rusya'nın Müslüman bölgelerinde cezalandıracağız. Ondan hemen önce işte bir ay önce kadar falan Lavrov diyor ki İslam İşbirliği'ne başvurduk. İslam'ı öğrenmek için kitap ve doküman istedik. Bu arada tabii bizim bildiğimiz, bazısını burada söylemediğimiz, bazısını söylediğimiz birçok başka e, yine belge bilgi de var bu konuda ki bu kadar net e, konuşuyoruz. İşte Şoygu'nun durumu ortada. Bir Yakut Türk'ü. Kızı bugün yine çıkmış e, bozkurt işaretini yapmış şeyde. E, ondan sonra. E, yani bunları insanlar böyle bir ne bileyim Türkiye sempatisi oluştu onun için yapmıyorlar ki. Bakın geçen konuştuğumuz hatırlıyor musunuz? E, Maduro ile ilgili de yıllar içerisinde çeşitli cümleler kuruyorum ama. Çok böyle net bu budur demiyordum ama ne diyordum? Bir adam kayı bayrağıyla deli mi koca devlet başkanı dans etsin diyordum. E, ondan sonra e, işte bütün ülkesini neredeyse bize teslim etti. Arkasından birkaç tane daha Güney Amerika ülkesi biz de aynısını istiyoruz e, diyorlar. E, bu adamların özellikleri ne diyordum. E, işte önce e, Paraguay devlet başkanı dedi ki biz akrabayız, biz Ural Altaylıyız. Burada Türkçe öğrenmek isteyen çok insan var, Türkçe öğretmen açığımız var diye açıklama yaptı. E, Venezuela ile olan anlaşmaların aynısını biz de istiyoruz dedi. E, sonra e, Venezuela devlet başkanını biz e, Cumhurbaşkanı'nın seremonisinde iki kez, iki ayrı kez elini kaldırmış dua ederken gördük. E, ben de bunun üzerine şöyle dedim. Yani e, ben bilmiyorum ki adam Müslüman mıdır değil midir? Ama yaptığı hareketler sanki bu yönde gittiğini, böyle olduğunu gösteriyor. Nitekim bir Katolik devletin başkanı sırf saygı olsun diye bir yerde kaldırıp da ellerini böyle dua ediyormuş gibi göstermez. Yani hemen şöyle e, hızlı düşünmek açısından e, düşünün, bizim Cumhurbaşkanımız gitsin bir yerde mesela Venezuela'da e, diyelim veya İtalya'ya gittiğinde oradakilere sempatik görünmek için istavroz çıkarsın. Böyle bir şey olur mu? Olmaz.
E, demiştik. E, nitekim arkasından bir fotoğraf geldi. Ben onu Berat T V'deki yayınımda paylaştım. E, şeyin e, nedir o? Maduro'nun iki bin on dokuzda Müslüman olurkenki fotoğrafı diye geldi. E tabii biz fotoğrafta konuşma yok, bir şey yok ki. Nereden bilip bilemiyoruz. Hakikaten de bu doğru mu? Ama görüntü, yanında bir hoca efendi oturuyor. Arada bir tercüman var. Bir kamera var. Bir grup orada e, seyirde e, duruyor. Bir askeri şahıs gibi birisi oturuyor. Yine Maduro kaldırmış ellerini dua ediyor. Yani e, bilmiyorum, Katolikler yeni böyle bir yöntem geliştirmemişlerse e, <laughs> yani değil mi? E, şimdi üst üste de bunların gelişeceğini söylüyoruz ve gelişiyor yani. Hep de oluyor. Biz bunu yıllar önce söyledik. İşte Ortodoksların hızla Müslümanlaşacağı. Yıllarca söylemedik. E, geçen hafta Lavrov diyor işte. Ortodokslar yani Rusya hızla Müslümanlaşıyor diyor. E, o yüzden e, lütfen bizim bizi seven dostlarımız bile artık şaşırmayın bu durumlara. Bunun çok daha fazlasını göre göre gideceğiz. Tekrar söylüyorum. E, iki bin dokuzdan bu yana söylediğim cümleyi de katarak söylüyorum hatta. E, Türk Devletler Birliği Organizasyonu, yeni çok kutuplu dünya organizasyonu, e, e, ticaret yollarının yeniden İpek yolundan geçtiği ve dolayısıyla İpek yolu üzerinden Haçlı unsurların kovulduğu, e, yeni bir dijital paranın önce Çin belki sonra Türkiye, sonra ama dijital paranın da değil, somut net bir değerin dolaşımda da para olacağı bir dönemin, e, bunu da bakın belki ilk defa söylüyorum, e, bir dönemin kuruluşu gerçekleşiyor. Bu kuruluş gerçekleşirken Allah aşkına şimdi bir bugün kardeşimin biriyle konuşurken e, dedi ki terazi diye bir şey kalmadı ki. Yani birileri hala NATO, Amerika oyun kuruyor falan gibi saçma sapan şeylerden bahsediyor. Bakın çok net söylüyorum. Saçma sapan şeylerden bahsediyor. E, ondan sonra e, yani şimdi çok kutuplu dünya tarafında olduğunu açıklayan, lanse eden net ülkeleri söyleyeyim. Türkiye, Rusya, Çin, İngiltere, e, Hindistan, e, Pakistan, Malezya, ondan sonra Türk devletleri, işte İslam İşbirliği'nin içerisindeki birçok devlet, Afrika'daki birçok, yani nüfus oranı o, o, ona bire geldi şu anda. E, ve her ülkenin içerisinde o ülkede e, e, ne diyelim kovulmak istenenler pozisyonunda kaldı bu pentanatocu tiplemeler. Yani her ülkede de aynı tavrı sergileyen, işte seçilene bu bizim başkanımız değil diyen, her ülkede, Ukrayna'da, efendim Türkiye'de, Amerika'da her yerde e, darbe e, destekçisi olan ondan sonra e, adamlar e, her yerde. E, İran'da aynı şekilde, Kazakistan'da aynı şekilde bu ayıklama gerçekleşiyor. E, ben bu hareketin de onunla ilgili olduğunu düşünüyorum. E, burada e, bugün şimdi mesela anlaşma oldu diye haberler vesaire var ama e, bilmiyorum henüz. Eğer olduysa da e, şey oyunu gördü. E, Prigojin oyunu gördü. Yani nasıl bir batağın içerisine çekildiğini biraz geç de olsa fark etti. E, belki de erken fark etti. Yani bu ikisini de söyleyebiliriz. Durum öyle bir durum çünkü.
Ondan sonra e, ve e, aslında kendisinin e, yeni düzenin kuruluşu adına, yeni düzenin taşlarının döşenmesi adına, e, işte mesela Çeçenler, e, yine Rusya'daki diğer Türk ve Müslüman unsurların ordunun içerisindeki ağırlığının e, yükselmesi adına feda edilen unsur olduğunu gördüyse ve anlaşabildiyse, kelleyi kurtarırsa e, ne diyelim? Olmuş diyelim. E, ama bakın hepsi birbiriyle bağlantılı. Yine söylemedik mi? E, Ukrayna Rusya'dan sonra Anadolu ve çevresi dedik. Orada özellikle Balkanlara dikkat çektik. Kosova, Sırbistan arasında Kosova'da bir NATO üssü ki bütün hikayeyi onlar çıkartıyor. Sırbistan'la Kosova anlaşır, NATO üssünü oradan çekseniz e, demiştim. Yunanistan'da NATO üssü demiştik. E, bunlar temizlenecek. Hatta bunun bir açılımında da Macaristan'a TANAP'ın çekilmesi, e, Cumhurbaşkanımızın söylediği tam da bu anlamdadır aslında. Bunlar buradan çekilirse TANAP oraya geçer. E, ondan sonra e, ve ge- geçen sene Sırbistan e, Cumhurbaşkanı burayı da Sayın Cumhurbaşkanı çözer diye bir açıklama yapmıştı. Yine biz de e, onunla ilgili takip ettik. İşte Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın e, Murat Hüdavendigar'ı kahraman olarak öven konuşmaları vesaireleri e, ara ara bunlarla ilgili konuştuk, değindik. Sırbistan'da ekonominin ne durumda, kimin elinde, nasıl olduğu, Yunanistan'da aynı şekilde. E, nitekim e, Arnavutluk'taki NATO üssünü biz Türk üssü haline getirdikten sonra demiştim ki Kosova'daki üssü de ufak ufak artık teslim almak lazım. Sonrası zaten Yunanistan, orası biraz belki çatışmalı olabilir diye de hep zaten söyledik. E, bakın Kosova'ya da evvelki hafta Türk askeri gitti biliyorsunuz. Yine Sırbistan ve Kosova'nın arabuluculuk çağrısı da burada söz konusuydu. Bakın her yerde aynı hikaye gerçekleşiyor. Şimdi bu olayın bir de e, e, sonlar, sonuna gelelim. Yani bu olay öyle ya da böyle bitince ne olur? Şimdi bir kere e, Wagner e, nasıl tutunacak? Yani e, şu andaki gücüyle bile işte e, e, Libya'da, ondan sonra Suriye'de, çeşitli yerlerde Rusları temsilen ama bizim önümüze de engel olmadan duruyorlardı. E, şimdi gücü de kaybedecekler. E, ve bu arada da e, ben şeyi de biliyorum, Suriye'de ve e, e, Libya'da e, Rusya, yani Putin istemese de Rus derin devletinin emriyle, yani bir tür Gladio emriyle e, bize orada silah sıkan Wagner de var. E, zayıflayan Wagner e, önümüzden tamamen toz edilip gidilebilir Suriye'de ve e, Libya'da. E, ondan sonra e, bu arada Ukrayna e, efendim e, hızlı bitebilir. Çünkü biz Ukrayna içinde bu bahar yaz, Mayıs Haziran demiştik. Bakın her şey uzuyor değerli dostlar. Herhalde bir öngöremediğimiz şey bu finalin böyle birazcık uzaması Türkiye'de ve dünyada oldu. Aslında öngöremediğimizden ziyade şunu söylemek daha doğru olur. Ee, biz burada toyluk e, gösterdik. E, çünkü yani ilk defa kendi hayatımız boyunca da ilk defa bir yürüyüş ve kazanan bir yürüyüş sergiliyoruz ya. O yürüyüşte belki hızlı sonuçları bekledik. Mesela pandemi beklemediğimiz bir şeydi. İki sene her şeyi attı gitti. Türkiye'de beklemediğimiz bir şey bir sene e, birazcık uzattı konuları. Halen de uzatıyor.
E, ondan sonra. E, ama onun haricinde bu konuların nereye evrileceğini çok net olarak söylüyoruz işte. Türk Devletler Birliği dediğimiz, hatta son yayınlarda, televizyon yayınlarında da bunu e, Beyaz T V'de de geçen söyledim. E, Kore, Japonya'yı, e, İsveç, Finlandiya'yı ekleyin. Dünyanın ortası Güney Amerika'ya doğru dolanın. E, işte ezanın susmadığı, güneşin batmadığı gün e, diye tabir edilen e, günlere gebe e, dünya. E, sadece biraz yavaşlatılıyor. Sadece o da şöyle bakın, karşıdaki düşmanın e, liderleri tarafından değil. Onlar durumları görüyor. Maalesef e, o e, liderlerin altındakiler tarafından yavaşlatılıyor. Yani koltuğundan kimse kalkmak istemiyor. E, yani gündelik hayatta böyle tekil e, insanlar yüzünden dünya böyle acı çeke çeke, e, bu doğum sancısını uzun çeke çeke e, hayatına devam ediyor maalesef.